Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft 0.13.1'e yeni şeyler geldiğini göstereceğim. Alttan beğenme tuşundan beğenmeyi unutmayın. Yukarıdan da abone olmayı unutmayın. Sürüm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 0.13.1. Arkadaşlar, bugün sizlerle neler geldiğini göstereceğim. Olursanız da çok sevinirim. Böyle bu zaten gelmişti. Bu. Ha, şunlar geldi arkadaşlar. Stone Pressure Plate. Ondan sonra düğme geldi. Bundan geldi. Bundan geldi. Bundan geldi. Bundan geldi. Hepsini test edeceğiz şimdi. İlk önce bunları bir bırakalım biz. Belki sinir ediyorlar. Yeni hayvanlar dersek neler gelirse bu geldi. Bu geldi. Ya, bu zaten vardı. O pet. Gördüğünüz gibi. Bir yarasa. Tavşancıklar geldi. Yeni. Bunlar geldi. Şimdi de şöyle hemen elimize bir TNT alalım. Bu kalacak. Şöyle yaparak hepsini teker teker koyacak. Evet, şöyle. Bu üçlü yakıyor. Yakınca böyle oluyor işte arkadaşlar. Ben buna bir redstone devresi bağlayıp hemen videoyu devam edeceğim. Evet arkadaşlar, döndüm. Hemen şöyle bir şey yaptım. Bu üçlü yakıyor gene. Ama redstone artık yeri koyulduğu için böyle yanıyor arkadaşlar. Şimdi ben redstone sinirleniyorum. Şimdi bakalım. Hiç uğraşamayacağım Ahmet Aga senle. Süleyman Dogan. Şöyle yaparsanız daha olur. Çok lazım. Bedrock'a kadar kalmıyor. Şöyle işte. Gelecek arkadaşlar her zaman şaka yapıyor. Allah Allah. Benden bundan bir öc alayım da görsün o diyeceğiz. Ama alamıyorsunuz. Nasıl yapacağız? Alttan TNT koyun. Elinize şu trap rope var ya.
Bunu böyle yapın. Bunu da böyle yapın. Elinize biz A alın. Örümcek ağsı. String alın. Ve bu böyle gitsin. Gitsin. Heh, evet oldu değil mi? İşte buradan altından bir TNT patlıyor. Dur hemen göstereyim ben arkadaşlar. Şöyle hemen koyayım. Kırsana ya. Pardon, yanlış yaptım. Biraz uzun sürebilir bu video. Kusura bakmayın o yüzden. Ya da kusura bak. Bunu bir yarım saat sonra şöyle yapıyoruz. Böyle böyle. İçine gelince TNT patlıyor. Ama siz bunu görünür yapmayın. Şu blok. Bu blok şöyle oluyor. Şu blok. Şu ince blok var. Şu slab. Şöyle. Bir de şuralara slab koyarsınız arkadaşlar. Trollük yapalım. Nasıl yapalım? Arkadaşlar şuraya ama survival modda olsun. Arkadaşlar şuraya otursa da o çakmakla ne yapacaksın? Hiç öyle durmuyor elimde. Şuraları yakacaklar. Siz yakarsınız. Arkadaşlar tutup şuradan alev çıkar. Ve ölür dostum. Arkadaşlar ölür. Bu arada şuraya da bakarsanız mob üzerine böyle bir şey gösteriyor. Şöyle sikim. İşte arkadaşlar bu bölümde bu kadardı. Ya başka bir video istiyorsanız abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Arkadaşlar şunu bilmeyenler için de söyleyeyim. Bilmeyenler için söyledim arkadaşlar. Bilenler yapmaz. Evet arkadaşlar, bu bölümde bu kadardı. Başka bir video istiyorsanız abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.